Piramit inşaatı ne zaman biter?
Vallahi ablacım sokacağım firavununa da piramidine de ya. Sarı kola getirin ya.
Firavun size iyi maaş veriyor mu ya?
Piramitini ayrı firavununu ayrı sikeyim bir bitmediler. Onu al oraya koy, onu al oraya koy. Ne parası kolaya çalışıyoruz.
Firavun size zam yaptı mı?
Ne zam mı abi? 2,5 litre sarı kola için çalışıyoruz. Bir koli 2,5 litre sarı kola istedik. Bekliyoruz, vermezse piramidi komple sokacağız ona.
Adana sıcak mı amcacım?
Sıcak değil de nem çok nem.
Kadınlar biliyor. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başınıza alın.
Amcacım iyi bayramlar. Ne kesiyorsunuz?
Kızım bizim aile biraz kalabalık. Bunu bulabildik. İnşallah hepimize yetecek. İsmi Ejder bunun.
Amca neden geyiğe biniyorsun?
Radar cezası yemekten imanımız gevredi kızım. Bunun götünde plaka yok.
Güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Çirkin kadın yoktur. Gratis'te, Watsons'ta kampanyayı takip etmeyen kadın vardır.
Hız sınırını aştınız, ceza yazacağız.
Ama ben hayvanım, insan bile değilim.
Fark etmez, para lazım.
Efendi iyi misiniz? Aşkım şu an yanıyorum da ben seni sönünce arayayım.